Ucuz ve güvenilir Diamond Dog almak isterseniz Grow Pazar tam sana göre. Siparişler 10 dakika içerisinde teslim ediliyor ve her DL alımına 5 Grow Pazar puanı kazanabiliyorsunuz. Grow Pazar'a kayıt ol ve puanlarını TL'ye dönüştürüp hayalindeki itemler için Diamond Dog almaya devam et. Merhaba arkadaşlar, ben Ercan. Dostlar, bugün de sizlerle beraberiz. Blue Parkur'da uzun bir süre zarfı içerisinde bulunmuyorduk tabii ki de. Bu arada Blue Parkur'un owner'ını da banlatmışlar. Banlı normal şartlarda değildi ama banlanmış. Bir ay önce falan keşfettim. Arada giriyorum, DL topluyordum arkadaşlar, her neyse. Kankalar, bugün de tabii ki de oyunu konuşacağız gene. Şu anda mesela Legacy'lerde herhangi bir problem yok oyuna giriş konusunda. Tabii ki de yani sürekli aynı şeyi konuşuyoruz ama mail hesaplar yine girmiyor ve açtığınız hesaplar hiçbir şekilde illegale karışmamanıza rağmen kesinlikle banlıyor. Örnek veriyorum, gerçekten legal bir hesap açtınız. Bak mesela şu an bu benim hesabım legal. Bunda herhangi hiçbir yani illegal bir aktivite yok. 250 gün önce açmışım. Yani 250 günde gerçekten güzel bir şey. Yani 250 gün olmasa örnek veriyorum, daha 2 gün önce açtığım, bakın yemin ediyorum tamamıyla boş bir hesabım var. Onu direkt olarak 3. yazılımdan banlamışlar. Yani bot, yani bot gibi botum demiş, yani o şekilde banlamış. Herhangi bir yerden örnek veriyorum, cit alıyorsunuz, e-mail cit alıyorsunuz, o da direktmen ban. Direktmen ban, hiç affı yok. Şimdi gelelim bunu niye anlatıyorum. Yani şimdi siz diyeceksiniz ki zaten bunları biz de biliyoruz değil mi? Kankalar, asıl mevzu tam olarak şurada patlıyor. Oyun gerçekten o kadar böyle çıkmazlı ki bakın. Yani çıkmazın sonundalar arkadaşlar. Nereden diyeceksin? Nereden biliyorsun? Şu anda yeni açılan bütün hesapları banlıyorlar arkadaşlar. Herhangi bir illegal aktivite olmamasına rağmen banlanan bir hesabın tek açıklaması bu. Örnek veriyorum, yeni bir hesap açılıyor. Ben bunun bot olduğunu düşünüyorum. Tak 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 böyle enter'a basarak banlıyor. Örnek veriyorum, ben illegal bir adamım. Tamamdır. Ox, yani TeamOX vesaire var. Ox BMW 2'den 100'e kadar gidiyor linklerim şu anda, bilginiz olsun. Güncel kasino linklerimiz arkadaşlar Ox BMW 2'den 100'e kadar gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde gelip de güvenilir bir şekilde gaz edebilirsiniz. Hoster olmak vesaire isterseniz de Discord adresimize ulaşabilirsiniz. Ekstra olarak örnek veriyorum, linkimiz tümüyle ban yediğini düşün. Şu anda ekranda gördüğünüz linki arkadaşlar girerek tamamıyla yani anında bizim linkimizin güncel haline ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. oxcsn.com adresine hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama ekstra olarak da örnek veriyorum, yani legal oynayan bir adam veya oyunu işte benden görmüş veya herhangi bir YouTuber'dan görmüş bir adam bu oyuna başlamak istediği takdirde direktmen yani açtı hesap, örnek veriyorum bir gün farm yaptı veya işte görevleri yaptı, işte games kastı vesaire vesaire, 2 gün sonra bir bakıyor adam 3. parti yazılımından ban yemiş. Ya bu demek oluyor ki arkadaşlar hiçbir şekilde bu oyuna giren çıkan artık olmayacak gibi bir şey, eğer ki bunu düzeltemezlerse. Ki yakın bir süre zarfında zaten de yani serverları da shutdown etmeyi düşünüyorlar diye düşünüyorum artık. Çünkü yani bu iş artık çözülmesi lazım ya. Bu çok komik bir şey. Ben niye başa döndüm ama? Şimdi ben asıl bu mevzunun, bu bot mevzusunun çözümünü sizlere söyleyeyim mi arkadaşlar? Bakın bütün samimiyetimle söylüyorum.
Abi örnek veriyorum, sadece Guest hesapla oyuna girilebilecek, tamam mı? Ama bir IP'den sadece bir tane hesapla Guest hesabı girilebilecek. Örnek veriyorum, eskiden nasıldı? İşte dede gt işte şöyle sayılar çıkardı değil mi? Aynısı abi olacak ve yani örnek veriyorum, bir hesap elde edebilmek için arkadaşlar direkt olarak 50 DL alacaksın. Yani nasıl mesela? Adamlara şu yani şu konuşamıyorum çok. Adamlara şu oğlum ne oluyor bana? Şu şansı. Heh, tamam. Player'ler arkadaşlar şu şansı sunacaksınız. Örnek veriyorum, adam oyuna girdi 50 DL kasana kadar. Ya 50 DL'den olmasın, 30 DL olsun mesela. Örnek veriyorum 40 DL olsun, önemli değil. Yani hiçbir auto farmcı gidip de 40 DL'ye hesap alıp da arkadaşlar gidip de yani farm yapmaz. Kurtarabileceği bir şey değil zaten. Yani örnek veriyorum, bunu bu şekilde yapacaksın, tamam mı? Örnek veriyorum, sıfırdan başlayan bir adam gidecek işte hani 50 DL kasana kadar hesap elde edemeyecek ve oyunu aynı şekilde zevkini alarak oynayacak. Sonuçta hiçbir farkı yok normal oyundan. Veyahut arkadaşlar para yatırıp mesela örnek veriyorum Grow Pazar'dan değer alıp bu adam direkt olarak gidecek, işte hesabını alacak 50 DL gibi bir paraya. Yani sen de tabii ki de insanlara böyle harf savurup parmak savurup direkt yani banlamadığı süre zarfında da bu gayet de mantıklı bir yani şey olacak. Bakın yani bizim yani şu anda yani teamox'u olmasına rağmen, kasino olmasına rağmen ben bu tavsiyeyi sunabiliyorum mesela. Örnek veriyorum ya, bu olsa yani direkt olarak iflas gibi bir şey yani. Bir World'ün 50 TL olduğunu düşünün arkadaşlar. Hatta 60 TL normal World parasıyla. Ama oyunun kurtulabilmesi açısından böyle bir şey gerekiyor. Yani auto farm'ı durduramıyorsun. Yazılımsal olarak durduramıyorsun. Ama buna bir çözüm olarak yani oyuna artık bir şey getirmen gerekiyor. Ya hesap açma ücretli yapacaksın ya başka bir şey yapacaksın. Artık insanlara yani bıkkınlık geldi. Çünkü yani bu auto farm yapan adamlar zaten hesapları sınırsız açıyor arkadaşlar. Hiçbir maliyet olmadan açıyor. Yani bu G Store'ların sahipleri falan zaten hep full auto farmcı. Yani gidip de yeni açılan her hesabı banlamak da burada hiçbir çözüm olmaz. Yani şu an diyorsan mesela benim hesabım niye durduk yere ban yedi? Tamamen olay bu arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Tavsiyem yani benim aynı şekilde bu arkadaşlar. Yani bu hesapta başlayacaksın, harici olarak da devam edeceksin. Her neyse, sizlerin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yani bu oyunun şu anda düzelebilme gibi bir olasılığı inanın ki yok arkadaşlar. Bitmiş bir vaziyette. Yani şurada örnek veriyorum ya, bir Pepe bakalım hemen. Kanka 66.000 online şu anda gözüküyor gördüğün üzere. 66.000 online'ın ya bütün samimiyetimle söylüyorum ya. Ya gerçekten 66.000 online belki 64.000'i şu anda bot yani. O kadar kötü vaziyette. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.